Yani Türkiye için e, bir yerde o Barış Pınarı zamanıyla mukayese edilirse veyahut Zeytin Dalı harekatıyla mukayese edildiği zamana bakarsak şu an daha elverişli bir konumdayız.
Hı hı.
Ona hiç şüphe yok.
Peki.
Ama e, ben bakın söylüyorum. E, nasıl biz Batı'ya e, bazı şekillerde bağlıysak, biraz evvel onun için saydım.
Hı hı hı. Hı hı.
Yani Milli Güvenlik Kurulu, yani savunma sanayisiyle özellikle efendim ilgisini özellikle belirttim ki halkımız da bunu bilsin diye. Yani halkımız bunu bağımlılığımızı ne kadar olduğunu bilmediği için ya ne var ki önümüzde ne olacak e, gibi bir konu var. E, Sayın Tör zaten buna değindi. Dedi ki yani burada e, Amerikan Hava Kuvveti olsun, e, Rusların dahi hava kuvvetlerinin bir şekilde e, yani bu P K K P Y D'ye yardımı ve aynı zamanda işte e, Rusların e, bir şekilde hava gücüyle e, yani Halep'i e, yani dümdüz etme konusu var ya biliyorsunuz.
Evet.
E, şu anda işte e, Rusya'nın e, bir şekilde komutanı vaziyette kuvvetlerinin.
Evet.
Şimdi orada e, yani varil bombası attılar. Yani varil bombası ne demek? Halkı filan altında düşünmeksizin helikopterden varil bombası, yani sivildi, oydu buydu, masumdu falan bakılmaksızın e, bir şekilde her iki ülkede, Amerika'da aynı şekilde, e, Rusya'da aynı şekilde e, alttaki insanları hiç düşünmeksizin, sivillerin hayatını hiç düşünmeksizin e, hava harekatı tertip ettiler e, ve hala devam ediyorlar.
Evet.
Şimdi e, efendim P K K Y P G'nin başındaki kişinin söyledikleri e, <laughs> hiç onlar için e, bir e, mana ifade etmiyor. Yani P K K Y P G'ye Amerika ve Rusya yardım etmese onların yaşaması mümkün mü? D A H'la mücadele etmez. Sen ne mücadele ediyorsun zaten? O bakıyorsunuz işte hani bütün dünyaya e, verilmek istenen bilgi.
Evet. Evet efendim.
E, bütün dünyaya bakın ha e, bu işi D A H'la mücadeleyi e, efendim işte P K K Y P G yapıyormuş gibisi bir ortam yaratmak.
Hı hı. Hı hı.
Tamamen Amerikan Hava Kuvvetleri vurdu. E, D A H'ın bütün gücünü yok etti. Amerikan hava gücü yok ettikten sonra ellerini kollarını sağlayarak bu e, P K K P Y D Bir noktalara geldi.
Evet.
Yani şimdi Aynel Arap'ta e, yani bir şekilde e, belirli bir hava gücüyle Amerika'nın desteklenmemesi söz konusu olduğunda ne yaptılar?
Evet.
Geri kaçmaya başladılar ve işte biliyorsunuz, yani onu söylememe gerek yok. Türkiye'den e, malumunuz kuvvet kaydırıldı biliyorsunuz.
Evet, evet.
E, Kuzey Irak'tan e, bir şekilde Aynel Arap'ta efendim hava gücüyle, Amerikan hava gücüyle başardılar.
Evet.
Yani burada şimdi Amerikan hava gücü olmaksızın P K K, Y P G yoktur. Ee, yani bitmez efendim, bunu devamlı söylüyoruz.
Yani
Bakın bu bir iş, bu iş Büyük Orta Doğu Projesi. E, Büyük İsrail Projesi. Şimdi e, birçok kişi bunu söylemekten imtina ediyor. Yani bu Büyük Orta Doğu Projesi e, ortaya konmuş.
peki.
Nedir bu? Çoruh Nehri dahil, Fırat ve Dicle'nin suları dahil Büyük İsrail'e dahil edilmesi.
Evet.
E, burada efendim P K K, Y P G e, piyon.
Peki.
E, zamanı gelince yok edilecek piyon.
Piyon. Evet.
Bunu herkes biliyor. E, fakat genel olarak söylemiyor.
Evet.
Yani şimdi e, birçok televizyonda seyrediyoruz. Bu Büyük Orta Doğu projesiyle biz boğuşuyoruz. Türkiye güçlendikçe bunu inşallah ortadan kaldıracağız. Bir de tarih sözlerimize kimse dikkat çekmiyor. Bakın söylüyorum. Burada vaat edilmiş topraklar hiçbir zaman için İsrail oğullarının elinde olmadı. Hep on bin yıldır Türklerin elinde oldu. Onun için Türkler bir hedeftir. Türk milleti bir hedeftir. Yani bu Büyük Orta Doğu projesinde hem Türk milleti hem de tabii Türkiye Cumhuriyeti hedeftir.
Hedef.
Bunu bilip de eğer siz e, bu teröristlerin ideolojisini, Büyük Orta Doğu ideolojisini öldürmediğiniz takdirde bununla mücadeleye böyle devam edeceksiniz.
Peki. Evet. Peki efendim.
Bunun için tarihle ilgili konuları ortaya koymak gerekiyor. Koymadığınızda işte piyonuyla mücadele etme konumunda kalırsınız.
Tekerrür ediyor.
Yani düşünün ki Rusya öyle bir kritik zamanda vurdu ki, yani Kızıl Elma'da e, baltalansın amaçlı bir zamanda vurdu. E, bir şekilde Türkiye şu anda e, üstün gücü olarak e, T İ'nin ürettiği altı bin motoru var. E, bu Gökbey helikopterlerinde kullanılacak. Şimdi e, onu söylemek istiyorum. Milli Güvenlik Kurulu bunları da önüne koyuyor. Yani F on altı alımı konusunu da önüne koyuyor. Yani yapacağınız bir kara harekatından elde edeceğiniz semereyle efendim e, burada kaybedecekleriniz veya kaybetme tehlikesi içerisinde bulunanların hepsini hesaplıyor.
Gayet.
Yani onu söylemek istiyorum. Yani şimdi e, basit görünüm, görünümde evet bu kara harekatı yapılmalı.
Evet.
Tabii ki ben de en az e, herkesten daha fazla istiyorum. Ayrı konu. Ama e, Milli Güvenlik Kurulu'ndaki sorumlular Hı hı. E, bu konuların hepsini gözden geçiriyor. İşte e, Rusya ile biliyorsunuz bu tahıl koridoru konusunda dahi e, yani biliyorsunuz şu anda Ruslar da istemiyor.
Hı hı.
Efendim e, daha önce de biz bunu gördük.
Hı hı.
E, malumunuz Münbiç'i bize vereceğini söyleyen Amerika Birleşik Devletleri e, Türkiye ile ilişkiler söz konusu olduğunda e, Ruslara terk etti gitti. Yani e, şu anda da onu görüyoruz. Her iki ülke de efendim e, birleştiler Türkiye'nin kara harekatını yaptırmaması üzerine. Çünkü her ikisi de e, ileriki tarihte Türkiye'ye karşı P K K ve Y P G'yi hep kullanmak istiyorlar. Bir kısmı işte Rus P K K'sı konumunda, bir kısmı Amerikan P K K'sı konumunda.
Evet.
Bu P K K zaten devamlı e, gezer e, bir şekilde kim güçlüyse onun yanında yer alır. E, ben daha evvel bunu söyledim. Yani bu Suriye olayı olmadan önce on çeşit P K K vardır dediğimde herkes hayretler içerisinde kaldı.
Tabii.
on çeşit P K K vardı o zaman. Yani Almanya'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın, efendim Ermenistan'ın, Yunanistan'ın, işte Rusya'nın, Amerika'nın P K K'sı var dediğimde e, pek e, yani bunu kavrayamıyordu birçok kişi. Şimdi daha iyi kavruyorlar. Yani kim güçlüyse P K K onun yanında, onun gücünden yararlanarak.
Evet.
Yani şimdi sanki D A Ş terör örgütü ortada varmış gibi, bir güç varmış gibi te, te, yani bu örgütün efendim neymiş? P K K, Y P G efendim Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği yapmazmış. E, yapma. Yani şimdi Amerika Birleşik Devletleri onların bir işe yaramadığını bilmiyor mu? Yani D A Ş'a karşı öyle bir şey olmadığını bilmiyor mu? Biliyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri bunu bütün dünyaya karşı kullanıyor. Güya D A Ş var. Efendim işte bakın o nedenle Y P G var. Ve biz onun için efendim bir yerde terör örgütünü ortadan kaldırmak için bir şekilde bu Suriye Demokratik Güçleriyle iş yapıyoruz diyor.
Evet. Peki. Diyor hikaye.
Olay bu kadar basit.